Jude Bellingham'ın omuz sakatlığı kariyerini nasıl etkileyecek? Real Madrid'in yıldız futbolcusu Jude Bellingham'dan gelen üzücü haber spor dünyasında yankı uyandırdı. Genç oyuncu önemli bir omuz sakatlığıyla karşı karşıya kaldı. Bellingham'ın sakatlığı genellikle omuzun kısmi çıkığı, yani sublüksasyonu ya da tam çıkığı şeklinde olabilir. Bu, kol kemiğinin kürek kemiğindeki yuvasından ayrılması durumudur. Bu tür sakatlıklar genellikle düşme, doğrudan darbe alma veya kolun aşırı zorlanması sonucu meydana gelir. Futbol gibi temas sporlarında bu durum sıkça görülür. Şiddetli ağrı, hareket kısıtlılığı ve omuzda gözle görülür bir deformasyon başlıca belirtileridir. İlk müdahale, eklemi sabitlemek ve ağrıyı kontrol altına almaktır. Tanı, genellikle fizik muayene ve görüntüleme yöntemleriyle konur. Tedavi, sakatlığın ciddiyetine göre konservatif yöntemler veya cerrahi müdahale gerektirebilir. Konservatif tedavide dinlenme, buz uygulaması ve fizyoterapi ön plandadır. Amaç, omuz çevresi kasları güçlendirerek eklemin stabilitesini artırmaktır. Bellingham'ın sahalara dönüş süresi, sakatlığın şiddeti ve iyileşme hızına bağlıdır. Genellikle birkaç haftayla birkaç ay arasında değişebilir. Ancak tekrarlama riski her zaman mevcuttur. Omuz sakatlığı, üst vücut gücünü ve dengeyi etkilediği için sporcunun şut çekme, pas atma ve top sürme gibi temel becerilerinde geçici düşüşlere neden olabilir. Bu tür sakatlıkları önlemek için sporcuların omuz çevresi kaslarını güçlendiren, esnekliği artıran ve düşme tekniklerini geliştiren özel antrenmanlar yapmaları önemlidir. Daha fazla sporcu sağlığı bilgisi için @1ortopedist hesabını takip edin.